Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle bir başka dersle beraber karşınızdayız. Bugünkü konumuz 7. sınıfların 8. ünitesi. Biliyorsunuz ünitenin ismini Public Buildings yani kamu binaları diye geçiyor. Bu ünitede genellikle kelime bazlı bir ünite. Kelime öğrenmemiz lazım çok fazla. Şimdi kelime testi yapacağız birlikte aslına bakarsınız. Kelimelerin İngilizceleri ve onlarla ilgili olan resimleri gelecek. Siz burada videoyu durduracaksınız ve tahmininizi söyleyeceksiniz. Ardından videoyu devam ettirip cevabınızın doğru olup olmadığını öğreneceksiniz. Tabii ki yanınızda bir kağıt ve kalem bulunursa iyi olur. Çünkü bilmediğiniz kelimeleri not edin. Öğrenmeniz daha kolay olacaktır. Şimdi kelimelerimize geçelim. Evet, ilk kelimemiz airport. Sizin de bileceğiniz üzere havalimanı. Amusement park. Amusement park arkadaşlar, resimden de göreceğiniz üzere Luna Park demek. Aquarium ya da Türkçesiyle akvaryum. Zaten benziyor değil mi? Art gallery. Resim galerisi. Bakery. Fırın. Bank. Banka. Bookshop. Kitapçı. Ve devam edelim. Bookshop kitapçı dedik. Butcher shop ya da butcher's shop. Ama normalde kitaplarda butcher diye geçer. Kasap. Bir diğer kelimemiz sinema. Circus yani sirk. Clothes shop. Elbise dükkanı. Coffee shop. Kahve dükkanı. Concert hall. Konser salonu. Fast food restaurant. Fast food dükkanı diyebilirsiniz buna. Fire station. İtfaiyehane mi diyelim? Florist. Çiçekçi. Greengrocers. Manav. Grocery store ya da grocery. Bakkal. Green grocery, manav, grocery, bakkal. Nedir esprisi? Yeşillik olduğu zaman manav oluyor kısacası çocuklar. Hairdresser. İsimden de göreceğiniz üzere kuaför ya da berber. Hospital. Hastane.
Municipality. Kaymakamlık, valilik binası şeklinde de kullanılıyor. Mosque. We prayed in mosque. Cami. Library. You can read beautiful books in the library. Jewelers. Library söylemeden geçtik burada. Kütüphane demek tabii ki. Jewelers, mücevheratçı ya da kuyumcu. Bir diğer kelimemiz museum. Yani müze. Music store. Müzik eşyaları satan yer diyebilirsiniz. News agents. Gazeteci. News biliyorsunuz ki haber anlamına geliyordu. Gazete, newspaper oradan da geliyor. Gazeteci diyebiliriz. Opera house. Opera merkezi yani müzik salonu denebilir. Post office. Postahane. Police station. Counter Strike oynayanlar bunu bilir. Böyle bir map vardı orada. Karakol. Pharmacy. Eczane. Pet shop. Pet shop zaten ülkemizde de pet shop diye geçiyor ama yine de söyleyelim. Hayvanları, evcil hayvanları satın alabileceğimiz yer. Bir diğer kelimemiz restaurant. Restoran. School. You are not going to school these times. Son zamanlarda okula gidemiyoruz. Okul. Shoe shop. Ayakkabı dükkanı. Stadium. Stadyum. Travel agency. Seyahat acentesi. Toy shop. Oyuncakçı. Theater. Tiyatro. Stationery. Kırtasiye. Benim eski mesleğim bu arada çocuklar, biliyorsunuz. Evet. Public buildings kelimelerimiz bu kadardı. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, abone olmayı ve lütfen alta yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.